Şarköy Kirazlı'dan herkese merhaba. Kirazlı'da bulunan 4 parselimizden 3 tanesi yeni sahipleriyle buluştu. Son parselimiz 730 metrekare büyüklüğünde, %75 emsalli, 550 metrekare inşaat alanına sahip. İçerisinde sizlerin de görmüş olduğu gibi çok güzel kiraz ağaçlarının bulunduğu imarlı bir alandır. Hayalinizdeki evi hemen yapabileceğiniz, elektriği, suyu, kanalizasyonu olan, bir tarafta da karşıda görmüş olduğunuz ganoslar, her mevsim ayrı renge bürünen, diğer tarafta deniz, düz bir alandır. Harfiyat sorunu yoktur. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun.